Herkese merhaba. Mart ayında çıkacak, bizlerle olacak yepyeni oyunlarla karşınızdayım. Geçtiğimiz aylar biraz zayıf geçti. Fazla hit oyun çıkmadı. Şimdi bu aydan sonra, bu dönemden sonra yavaş yavaş oyunlar, farklı oyunlar görmeye başlayacağız ve yükseleceğiz. Nereye kadar? Bahara kadar böyle gidecek. Sizden isteğim arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum ekleyerek benim yanımda olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Bakalım Mart ayında bize hangi oyunlar bekliyor? Keyifli seyirler diliyorum. Leap. Her biri tepeden tırnağa silahlı oyuncularla dolu büyük ölçekli savaşlar içeren hızlı tempolu çok oyunculu bir birinci şahıs nişancı oyunu sizlerle. Takım arkadaşlarımızla birlikte güçlü silahlar, jetpackler, hoverboardlar ve özel araçlar bizleri bekliyor. Bu özel donanımlı askeri araçlar mesafeleri hızlı bir şekilde kat etmemizi ve düşmanlarımızla aradaki mesafeyi kapatmamıza olanak tanıyor. Seçkin bir paralı asker olarak savaş alanında hızlı gezinmek ve daha yükseklere ulaşmak için bize benzersiz hareket yetenekleri sağlayan bir de kancamız var. Ayrıca karakterimizi miğfer, dış giysiler, araçlar, silahlar ve farklı görünüm seçenekleriyle özelleştirebiliriz. Wo Long Fallen Dynasty. Bu yılın dikkat çeken ve uzun süredir çıkışı heyecanla beklenen Team Ninja tarafından geliştirilen bu aksiyon rol yapma oyunu 14. yüzyıla ait ünlü roman Romance of Roman kitabına dayanmakta. Üçüncü şahıs kamera açısına sahip yapımda birbirinden farklı 5 aşamadan birini seçerek kendi karakterimizi oluşturuyor ve özelleştirebiliyoruz. Zorlu düşmanları alt ettikçe daha değerli ganimetler kazanacağız. Yakın mesafeli saldırılar yaptıkça ruh göstergemiz yavaş yavaş dolacak. Sonunda ruh saldırısı başlatacak özel dövüş hareketleri, temel büyüler ve canavarlar arasında seçim yapabileceğiz. Bu canavarlar dövüş sırasında bize yardımcı olabilir veya bize pasif olarak avantaj sağlayabilirler. Fatal Frame: Mask of the Lunar Eclipse. Ünlü korku oyunu serisi Fatal Frame'in dördüncü oyunu olarak 2008 yılında Japonya'da piyasaya sürüldü. Fatal Frame Maid of the Black Water'ın yeniden düzenlenmesinin ardından serinin şaheseri iyileştirilmiş grafiklerle hayata geri dönüyor. Rogetsu adasındaki bir festival sırasında bir grup çocuk gizemli bir şekilde ortadan kaybolur. Bulunmalarına rağmen hafızalarını kaybetmişlerdi. Şimdi adaya gençler olarak geri döndüler. Bu remastered'da hikaye ve karakterleri daha çekici kılmak için oyun içi sahneler ve karakter modellemeleri geliştirildi. Ayrıca grafikler, gölgeler ve ışıklar her platform için iyileştirildi. Böylece oyuncular daha gerçekçi bir korku deneyimi yaşayacaklar. Monster Energy Supercross 6. Çamur, adrenalin ve eğlence. Motocross ve arazi motosikletleri dünyasının tüm heyecanı serinin 6. yeni oyununda bizleri bekliyor. Şampiyonanın tüm resmi motosikletleri, sürücüleri ve pistleri eşliğinde içimizdeki motorcuyu ortaya çıkarıyor ve aksiyonun ortasına dalıyoruz. Sürüş fiziklerini dilediğimiz gibi özelleştirmek için geniş bir ayar yelpazesi bizleri bekliyor. Böylece gerçekçilik yani simülasyon ve arcade seviyesini özgürce belirleyebileceğiz. Havaalanından madene, dağdan stadyuma, Supercross Parkı'nın sunduğu mekanları kendi başımıza ve arkadaşımızla keşfedebileceğiz. Her bölgeyi birbirine bağlayan Supercross pistleri, motocross patikaları, antrenmanlar ve şovlar bizlerle. Track editörü ile hayalimizdeki pisti inşa edebilir, kask editörü ile kendimize has tarzı yaratabilir ve geniş aksesuar seçenekleri kullanarak sürücümüzü ve motosikletimizi özelleştirebiliriz. WWE 2K23. Tartışmasız en sevilen dövüş güreş oyunlarının arasında WWE serisinin yeri ayrı. Özellikle yan yana arkadaşlarınızla oynaması aşırı keyifli. Genişletilmiş özellikleri, muhteşem grafikleri ve WWE süperstarları ve efsanelerinden oluşan bir kadroyla şimdi daha da sağlam geliyor. Geçtiğimiz yıl 2K22'deki Rey Mysterio'nun özel modu, bu yıl John Cena'nın 20 yıllık kariyerine odaklanan interaktif bir spor belgeseli olarak geri dönüyor. WWE 2K23'te ilk kez sahneye çıkan War Games modu, çift çelik kafesle yan yana, iki ringde yürekleri hoplatan 3'e 3 ve 4'e 4 çok oyunculu bir kaos ortamı sunuyor. Çok sevilen dövüşçülerin yer aldığı geniş kadro bizlerle olacak.
The Settlers of New Allies. Ubisoft'tan gerçek zamanlı bir strateji şehir kurma oyunu bizlerle oluyor. Oyunun başlangıçta PC için Mart 2022'de piyasaya sürülmesi planlanmıştı. Ancak kapalı beta sırasında alınan geri bildirimler nedeniyle ertelendi. Gecikmeli de olsa sonunda tüm oyun platformlarında oyuncularla buluşuyor. Oyuncu iskelet bir ekiple başlar ve kaynakları toplayarak, yiyecek için çiftlikler inşa ederek ve hem saldırı hem de savunma için askeri yapılar inşa ederek yerleşimlerini büyütmelidir. Oyun hem birebir hem de 2'ye 2 çok oyunculu modlara sahip. Resident Evil 4 Remake. Hayatta kalma korku oyunları kategorisinde zirvede olan Capcom yapımı Resident Evil serisi kesinlikle oyun dünyasında çok önemli yere sahip. Serinin ilk 4 oyunu çok önemlidir. Çünkü bu oyunlar yapımcısı ve aynı zamanda yaratıcısı Shinji Mikami Usta'nın elinden çıkmıştır. 2005 yapımı Resident Evil 4 Remake, orijinal oyuna benzer omuzüstü 3. şahıs nişancı oynanışa sahip. Orijinal oyunda olduğu gibi hikayesi Leon S. Kennedy'nin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın kızı Ashley İspanyol köyünden kurtarma görevini konu alıyor. Ana hikaye sırasında tamamlanabilecek yeni yan görevler, daha gergin bir atmosfer, iyileştirilmiş karakter tasarımları, arka planlar, modernize edilmiş ve iyileştirilmiş görseller bizleri bekliyor olacak. Crime Boss Rockay City. İlk tanıtımı yapıldığında sanatsal ve görsel tasarımları açısından GTA dünyasına çok benzerliğiyle ilgi odağı olmuştu. Tek başına veya arkadaşlarınla oynayabileceğin birinci şahıs nişancı aksiyon oyununda birer birer suç işleyip Rockay City'nin yeni kralı olmaya kararlı bir adam olan Travis Baker'ın konusu yer alıyor. 90'lı yılların temasını barındıran farklı sıra dışı bir oyun var karşımızda. Crime Boss sadece 90'lar gibi hissettirmekle kalmıyor. Bu şehirde 90'lı yılların sinemasının damgasını vurmuş Mickey Rourke, Kim Basinger, Danny Glover, Vanilla Ice ve Chuck Norris gibi ünlü isimler de bizleri bekliyor. Oyun ilk olarak PC'ye çıkış yapacak olsa da yeni neslin tüm nimetlerinden faydalanacak PlayStation 5 sürümü de yapım aşamasında. Bu güzel görünümlü oyun PlayStation sahipleriyle buluşmak için hazırlanıyor. The Last of Us Part 1. Efsane PlayStation 4 özel oyunu geçtiğimiz sene yeniden yapımıyla PlayStation 5'e konuk olmuştu. Son zamanlarda PlayStation 5 tarafından oyunların PC'ye geldiğine sıkça tanık oluyoruz. Ve şimdi sıra dünyanın en iyi oyunlarından biri olan The Last of Us serisinin remake'inde. 200'den fazla yılın oyunu ödülüne sahip 3. şahıs kamera açısıyla oynanan hayatta kalma korku oyununda duygusal hikaye anlatımı ve unutulmaz karakterler PC oyuncularını bekliyor olacak. Mart ayında bizlerle olacak dikkat çeken oyunları sizlerle paylaştım. Umarım yardımım dokunmuştur. Lütfen isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlara. Yorumunuz yoksa en azından selam gönderebilirsiniz. Bu arada abone olarak ve beğeni butonuna basarak da benim yanımda olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Cuma cumartesi canlı yayınımız var. Oraya da beklerim. Videonun hemen altındaki açıklama bölümünde de sosyal medya linkleri var. Instagram'dan, TikTok'tan da beni izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.